Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Yine çıktım dışarıda, geziyorum. Son videomu, daha doğrusu dışarıda gezdiğim en son videomu çok beğendiniz. Ben dedim o zaman neden bir yenisini daha yapmıyorum sizle beraber sohbet ederken. Yine çıkacağım gece karanlığında, gece karanlığı değil mi? Saat şu an yedi falan, akşam yedi falan. İşe gitmeden önce böyle bir yürüyüş yaparken sizinle dedim bir konuşayım, sohbet edeyim. Bugün konumuz derin. Size anlatacağım şeyler çok. Size vereceğim bilgiler de çok. Ve ben bu bilgileri size verirken aslında sizi sosyal medyada nasıl kandırıyorlar? Ee, size işte böyle böyle şeyler var deyip de nasıl hiçbir şey, hiçbir kaynak vermiyorlar? Nasıl izlenme kasmak için, nasıl da e, follower kasmak için size böyle ayan <laughs> beyan yalan söylüyorlar. Ve bu yalanı e, söyleyen kişiden başka bir yalancı da alıp nasıl da insanlar sizi kandırıyor, onları anlatacağım. Muhabbet şu. Japonya'da bedava ev muhabbeti. Yani e, son zamanlarda karşıma çok fazla çıkmaya başladı. Ben Japonya'ya gelmeden önce de çıkıyordu da şimdi artık daha da çıkmaya başladı. Japonya'da akiya dediğimiz bir muhabbet var. Terk edilmiş evler. Hani yok işte e, artık ailesi olmayan, çocukları olmayan insanlar göçüp gittikten sonra, vefat ettikten sonra e, bu evlerin sahibi olmuyor. Ve e, Japonya'nın başlattığı, hükümetin başlattığı bir projeyle bu evler sahiplendiriliyor. Şimdi ku- kulağa dışarıdan bakıldığında gerçekten çok iyi geliyor işte. Aa diyorsun hani bu evleri ucuza veya e, gerçekten de sıfır yene, bir yene böyle çok komik rakamlara e, sahiplerine veriyorlar. Ancak şunu unutmamanız gerekir ki bir, Japonya'daki evler bir yatırım aracı asla değildir. Çünkü Japonya'daki kanunlar ve vergilendirme sistemleri... J- Burada ne var lan böyle? Aa, burada kart yeri varmış. İnsanlar geziyor bu şekilde. Okey. Ee, Japonya'daki vergilendirme ve kanun sistemleri sizin ee, nasıl diyeyim, emlak zengini olmanızı engeller. Peki emlaktan kar eden insanlar yok mu? Var ama onlar şirketleşmiş insanlar. Onlar direktman bir apartman diktiği zaman, atıyorum şurada gördüğünüz şu apartmanı o şirketlerden bir tanesi dikti ve içeride oturan herkes kiracı. Satılık ev yok. Ya böyle şirketler falan var. Muhtemelen bizim apartman da öyle bir yer. Ee, bir şirket tarafından dikildi.
Her oda aynı. Hani kime dikildiği belli oluyor. Kim, hani hangi kesme, kesim için dikildiği belli oluyor. Ee, onlar o şekilde kâr ediyor. Peki Japonya'daki akiya muhabbetinde durum ne? Japonya'daki akiya muhabbetinde durum şu. Genelde, genelde e, köylük ve kır-, kırsal kesimlerde oluyor bu akiyalar, terk edilmiş evler. Ee, böyle Allah'ın unuttuğu, hiç kimsenin gitmediği, etrafında kombini marketin hiçbir şeyin olmadığı, trenin olmadığı, toplu taşımanın, ulaşımın olmadığı, e, araban olmazsa <laughs> senin dağda kurtların, kuzuların yiyeceği yerlerde akiyalar oluyor. Ee, Osaka'da şehir içinde ben akiya gördüm. Görmedim değil. Ee, hatta bir ara sizi yine yürüyüşe çıktığımda gider gösteririm ama biraz uzun bir yürüyüş olur o. Yani böyle yarım saat yürümekten ziyade benim bir, bir buçuk, iki saat falan yürümem gerekiyor oraya. Ee, bu akiyalarda durum ne? Şimdi bu atıyorum akiyanın sahibi yirmi yıl önce ölmüş olsun ve miras olarak da hiç kimse kalmamış olsun ya da miras olarak kalıyor ama mirasçısı bu mirası reddediyor. Şimdi bunu düşünüyorsun. Allah Allah, mirasçısı bu mirası niye reddetti? Şimdi böyle bir durum da var. Ee, diğer bir durum, ee, atıyorum demiştim ya işte yirmi yıl önce öldü sahibi akiyanın. Şimdi yirmi yıllık boşlukta o er, arsanın, o evin vergisi ödenmemiş oluyor. Şimdi sen sıfır yerine bu akiyayı aldın ya. Sana diyorlar ki hadi önce şu yirmi yıllık vergiyi bir öde. Allah Allah diyorsun. İyi neyse bedavaya aldım diyorsun. yirmi yıllık vergiyi sen bir anda çıkartıp ödüyorsun. O yirmi yıllık vergiyi bir anda çıkartıp ödedikten sonra diyorlar ki yirmi yıl boyunca bu ev restorasyon da görmedi. Japon yasalarına göre evlerin ömrü on yedi yıldır. Çünkü çok fazla deprem var. İşte, e, bir kafile geliyor. Ev uzmanı. Evi tarıyorlar, ediyorlar falan. Bir bakıyorlar ev depreme dayanıklı değil. Evin, e, Japonya'daki evlerin büyük bir çoğunluğu bu arada tahtadan yapılır. Müstakil evlerin büyük bir çoğunluğu. Şu evin dışını böyle taştan durduğuna bakma mesela bu evi. Bir yangın çıksa bu ev direktman böyle bir saatte yanar biter. O yüzden Japonya'daki yangınlar çok tehlikelidir. Japonya'da bir yangın olduğu zaman böyle beş altı kişi, şey, beş altı itfaiye arabası gider. Çünkü ev bir anda tutuşmaya başlıyor. Çok sıkıntılıdır. Zaten Japonya'daki duvarlar falan da kağıt gibi olduğu için hızlı bir şekilde tutuşuyor ve çok hızlı bir şekilde o evler yanıp içindeki insanlar mefta olabiliyor. Ee, hani diyor evin içinde tahta kuruları var. Buraya ilaçlama şirketi gelecek. Tahta kuruların yerleri tes- tespit edilecek. Onların yuvaları yıkılacak. Ve bir tane tahta kurusu galiba yanlış bilmiyorsam ömrü boyunca beş yüz kez yumurtlayabiliyor. Haydi. Hani orada bir tahta kurusu bile kalsa yeniden senin başına bela açacak.
Hadi diyelim ilaçlandı falan. Onun için ekstradan bir para verdin. E şimdi bu akiyaların içlerinde o önceki sahibin eşyaları duruyor. Ee, o eşyaları atman gerekiyor. Şimdi Japonya'da sen bir eşyayı alıp da kapının önüne koyduğun zaman çöp arabası gelip onu almıyor. Ne oluyor? Senin gidip ee, haber vermen gerekiyor, araman gerekiyor çöp şirketini. Çöp şirketi de diyor ki neler neler var, hangi boyutlarda, hangi ebatlarda. Sen de evdeki atılacak bütün çöpleri teker teker ee, çöp şirketine belirtmen gerekiyor. Abi bu ne lan böyle? L P G kamyonu mu bu? Ne sesli bir şeysin sen öyle ya. Konuşamadım. Senin teker teker e, bu sodai gomi denilen, yani atılamaz, geri dönüşümü farklı şekilde yapılacak e, çöpler için özel bir şekilde başvuru yapman gerekiyor ve çöp şirketi diyor ki sana bu çöpler için senden şu kadar para talep ediyorum diyor. Az buz da bir para değil bu arada, haberiniz olsun. Hani bir çöp atmak için e, güzel meblağlar ödeyeceksiniz. O çöp kamyonu gelecek de oradan alacak da. İşte ondan sonra mesela ben daha geçenlerde bir sodai gomi attım. Arkadaşım gelmişti İngiltere'den. Onun e, valizi kırıldı. Ben de valizini dedim sen bana ver. Ben onu dedim şirkete arayacağım, konuşacağım. Oradan randevu alacağım, atacağım dedim. Abi şirket iki defa geldi. Benim valizi almadan gitti. Aradım. Dedim niye almadınız valizi? Valizin üzerinde kağıt parçası varmış. Hani bu uçaklarda sticker yapıştırıyorlar ya. O sticker'dan dolayı atmadık dedi. E dedim ne olacak yani? E dedi siz sadece plastik dediniz, üzerinde kağıt vardı dedi. E dedim bunun için mi almadınız dedim. Evet dedi, bunun için almadık. E dedim ne yapıyoruz hani o kağıdı çıkarın gelin bir daha alın dedim. Olmaz, yeniden randevu oluş- oluşturmanız lazım dedi. E dedim ben yeniden randevu oluşturursam bana yeni bir seri num- numarası verilecek ve bu seri numarasını işlemem için benim gidip kombinden e, para ödeyip yeniden sticker almam gerekiyor dedim. Bu e, şöyle muhabbet var Sodai Gomi'lerde. Özel para ödeyerek atmanız gereken çöplerde gidip kombinden sticker alıyorsunuz. Sticker'ın üzerine de sana verilen numarayı yazıyorsun. E dedim ben bir daha mı para ödeyeceğim dedim. Evet dedi, bir daha para ödeyeceksiniz dedi. Dedim Allah sizin belanızı versin. <laughs> Olunca <laughs> ben gittim bir daha para ödedim o kıçı kırık valizi atmak için. Yani şaka yapmıyorum. Valizin gerçekten kıçı kırık hani. Kırık bir valizdi. Onu atmak için gittim bir daha para ödedim.
Koydum kapının önüne, dediler saat sekizden önce çıkarın kapının önüne koyun falan dediler. Ben koydum, tamam dedim. Okula gittim geldim. Ulan bir baktım saat on iki olmuş, hala daha yok. Şirketi bir daha aradım böyle. Dedim niye almadınız yine bu, bu sefer ne oldu falan. Bu sefer dediler, dediler pardon bizim hatamız, bu sefer kesin gelip alıyoruz dediler. Gelip aldılar valizi. Bu sefer para ödemedim ama iki defa para ödemek zorunda kaldım. E düşünün böyle problemler karşınıza çıkacak. Siz bir akiya aldığınız zaman ki siz orada bir tane çöple meşgul olmayacaksınız. Birden fazla çöple meşgul olacaksınız. Ayrıca de o evin restorasyona ihtiyacı var demiştim ben size ki akiyaların yüzde böyle e, doksanının doksan beşinin e, ufak da olsa bir restorasyona ihtiyacı var. Şimdi ben geçenlerde e, Instagram'da bir video gördüm. E, Japonya'da yaşayan Türk bir emlakçı akiya satmış müşteriye. Müşteri akiya sattıktan sonra müşteri e, restorasyon talep ediyor. Ve bir tane odayı restore ediyorlar. Şimdi akiyanın fiyatı altmış bin dolar. altmış bin dolar bir ev için çok ucuz bir meblağ. Dünyanın her yerinde bir ev için çok ucuz bir meblağ altmış bin dolar. Ee, adam sadece bir odaya restorasyon talep ediyor. Oda da büyük bir oda değil, yani küçük bir oda. Duvar kağıtları falan filan değiştiriliyor galiba. Hani çok büyük bir restorasyon değil, işte böyle parkeler falan kırılıp yeniden yapılmıyor. Bayağı du- duvar kağıtları falan değiştiriliyor o kadar. Abi yirmi beş bin dolar. Abi o ne ya? Hani evi baştan mı yaptınız ya? Ev zaten altmış bin dolarda, ne oldu ya? Hani yirmi beş bin dolar. <laughs> Üçte birinden daha fazla bir fiyat sadece kıçı kırık bir restorasyona gidiyor. Yani akıl alır gibi değil ki bir de o restorasyonun yapıldıktan sonra o harfiyatın atılmasıdır, cartıdır, curtudur. Yine özel işlemlerdir, özel belgelerdir falan filan. Hani şey var. Japonya'da şu an bildiğiniz üzere Kawaguchi kısmında e, Türk pasaportlu insanların e, problemleri var. Ve bu insanlar genelde Japonya'da şey yapıyor, hani inşaat şirketi falan işletiyorlar, inşaat işi falan yapıyorlar. Her şey çok güzel. Zaten Japonya'nın e, inşaat gücüne, inşaat işçisine ihtiyacı var. Zaten bu eleman eksikliğinden dolayı Japonya'daki inşaatların büyük bir çoğunluğu durmuş durumda. Hani çok ağır ilerliyor inşaatlar ve bu insanlar da sağ olsunlar gerçekten inşaat işlerinde Japonya'nın yardımına koşuyorlar. Ama bu arkadaşların yaptığı şöyle bir kanunsuzluk var. Çıkan harfiyatı boş arazilere girip döküyorlar veya o boş arazileri gömüyorlar. Birçok insan, Türk pasaportlu bu arkadaşlar, eee, <laughs> tutuklandılar. Bizim pasaporta zarar verdiler bu şekilde. Ve hala da benim duyduğum kadarıyla yapmaya devam ediyorlar. Eee, <laughs> yani böyle bir problem var. Yani ya düşünün, insanlar bile bu harfiyatlar o kadar pahalı ki, o harfiyatların ücretleri, yok etme ücretleri falan o kadar pahalı ki Japonya'da. Ki biliyorsunuz Japonya'da zaten yer olmadığı için ya bu harfiyatı nereye dökeceksin, atacaksın, çok sınırlı yerler, çok pahalı yerler. O yüzden de Ee, o ücretlerden <laughs> kaçmak için böyle illegal işler yapmışlar. Lütfen <laughs> kanunlara uyalım arkadaşlar. Yapmayın öyle şeyler. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi vergi dedik. Restorasyon dedik. Çöp harfiyat ücreti dedik. Ücret bitti mi? Ee, biter mi? Japonya abi burası. Ya abi dünyanın neresinde olursan ol. Sana bedava bir şey veriliyor, veriyorlarsa <laughs> emin olun altından bir şey çıkacaktır abi. Yani hard kapitalist bir dünyada yaşıyoruz arkadaşlar. Yapmayın gözünüzü seveyim yani. Burada hiç kimse babasının hayrına bedava bir şey vermiyor artık bu dünyada. O noktaları bir geçelim ya. Ne lan buralar böyle? Allah Allah. İleride çok garip bir otoyola bağlanıyor şurası. Baksanıza şu karşıya. Ee, dur bakayım şuna karşıya geçeyim de. Oğlum duvarlara grafiti falan yapmışlar lan. Kesmeseler bari bizi. Çok acayip yerler var şu an burada. Allah Allah. Tren mi geçeceksin sen? Karşıya geçelim. E biraz daha ileriden geçelim karşıya. Ee, muhabbet ne? Ayrıca de e, siz o tapuyu üstünüze alırken tapu işlemleri için falan da yani belli bir meblağ ödeyeceksiniz. yüz elli bin, iki yüz bin yen gibi fiyatlar ödeyeceksiniz. Yine işleme göre bu değişir de. Peki bunlar bitti. Daha sonra ne oluyor? Japonya'da bu arsalar, bu evler bedava, hani bedava aldığın evin vergisini de ödüyorsun. O geriye, geriye dönük vergiyi ödüyorsun ayrı. Bir de artık e, devamlı olarak bir vergi ödemeye başlayacaksın. Galiba arsa değerinin bir buçuk, yüzde bir buçuğu muydu? Daha fazlası mıydı neydi? O genelde şehrin içinde veya şehrin dışında olmasına göre galiba değişiklik gösteriyor. Tam emin değilim ben de. Hani orada bir vergi ödemeye başlayacaksın. Bitti mi? Bitmedi. Şey diyeceksin şimdi. E ben bu evi alayım. Bedava evi restore edeyim. Cartını curtunu her şeyini ödeyeyim. Ben bunu daha yüksekten satayım olmaz mı? Olmuyor. Niye olmuyor? Bir, sen bir evi veya arsayı Japonya'da kafana göre kendin belirlediğin fiyattan satamazsın. Gelip ee, o eve özel fiyat biçecekler. E tamam bitsinler diyorsun. İki, şöyle bir durum var. Akiyaların içinde genelde insanlar ölmüş oluyor. Yani Akiya'nın en son sahibinin o ee, senin <laughs> bedava diye aldığın arsanın sahibi genelde o arsanın içinde yalnız başına olduğu için, yalnız bir insan olduğu için genelde ölmüş oluyor. Öldürülme veya ölme e, durumuna bağlı olarak atıyorum bir cinayetle mi öldürüldü farklı. Kendi doğal sebeplerinden dolayı mı öldü daha farklı. Evin içinde mi öldü biraz daha farklı. Arsanın içinde mi öldü biraz daha farklı bir şekilde o arsanın değeri düşüyor. Nasıl yani? Ben bunu size e, Japonya'da ev kiralama rehberinde anlatmıştım. Jikobukken denilen, Jikobukken denilen bir muhabbet var Japonya'da. Bura ne lan, biz buraya nereye geldik? Neyse şuradan gideyim dümdüz. Çok acayip bir yerlere geldim ben ya.
Öpmeseler bari. Jikobukken denilen bir muhabbet var. Jikobukken ne hocam? Jikobukken içinde şey böyle Jiko kaza demek, bukken mülk demek. Kaza görmüş. Mülk diyorlar da işte kaza görmüş mülk, hani biraz daha hafifleterek böyle ölünün adını anmayalım dercesine konulmuş bir isim bu. Yani içinde birisi ölmüş anlamına geliyor. İçindeki kişi böyle cinayetle öldürüldüyse falan o arsanın veya evin değeri yüzde seksene kadar düşüyor. seksene kadar düşüyor. Ve sadece o ev değil, o evin etrafındaki evler, arsalar da bundan etkileniyor. Öyle bir problem de var. Ee, doğal sebeplerden öldüyse işte yüzde kırk, yüzde yirmi civarı falan düşüyor. Yine farklı sebeplerden öldüyse farklı e, derecelendirmelerle düşüyor. Yani sen bedava diye çıktığın bu yolda, bedava ev alacağım diye çıktığın bu yolda abi çok büyük hüsrana uğrayabilirsin. Çok büyük problemler yaşayabilirsin. Öküz gibi zarara girebilirsin. Yani her ne kadar kağıt üzerinde sen bedava bir ev alıyormuşsun gibi görünse de abi pratikte bu mümkün değil. Japonya'da bedava ev almak mümkün değil. Diğerini söyleyeyim size. Arkadaşlar ya biz aptal değiliz. Biz Japonya'da aptal mıyız? Burada kirada oturuyoruz. Daha beş dakika önce ya evden çıkmadan önce arkadaşlarla kiralık eve bakıyorduk. Hani üç kişi dört kişi bir e- e- eve çıkıp kira fiyatını mı azaltsak falan diye bakıyorduk. Hani böyle durumlara yani Japonya'da bedava ev alma gibi bir durum olsa niye böyle strese girelim arkadaşlar? Biz niye kira ödüyoruz? Japonya'daki Türkler niye kira ödüyor? Japonya'da yaşayan bir sürü Türk var. Japonya'da yaşayan bir sürü yabancı var. Japonya'da yaşayan bir sürü insan Japon var. E bu insanlar aptal mı? Niye bu da kira ödüyorlar? Yani bunun da sebebi bu. Yani hiçbir şey bedava değil burada. İlla sizden onun parasını alacaklar. Sadece devlet ee, bu evler değerlensin cart curt falan diye değil. O işin biraz daha yumuşatılmış, ponçikleştirilmiş hali. Devlet... Ne oldu lan burada? Niye böyle bir ses öttü? Aa, karşısı bir alışveriş merkezi gibi bir yer mi? Kapatılıyormuş galiba. Allah Allah, okey. Ee, dur lan buradan gidelim. Kısacası devlet aslında o arsanın ödenmemiş vergisini istiyor. Hani ulan arsanın sahibi ölmüş, olsun yine de vergisini istiyor. Vergi de kitleyecek size kısaca. Hani şey diyen insanlar duydum. Abi Japonya'ya geleyim, bedava evleri alayım, restore edeyim, satayım falan diyen insanlar duydum. Ya böyle insanlar gerçekten de var. Böyle bir yabancı da var. Galiba İsviç mi, İsveç mi, İsviçreli mi bir çocuk var böyle. Japonya'daki işte akiyaları falan alıyor, satıyor falan ama abi bunu Japonlara satmıyor ki, yine yabancılara satıyor. Çünkü Japonlar evleri almıyor abi. Japon diyor ki lan bunun içinde biri mi öldü, bir şey mi oldu falan. Ve ee, genelde Japonlar O tarz böyle hani yenilenmiş, restore edilmiş, işte içinde birinin ölüp ölmediği belli mi ya da içinde böyle hayaletin mayaletin olup olmadığı belli olmayan evlere girmiyorlar. Evet, Japonlar hayaletlere çok inanıyorlar. Japonya'daki en tehlikeli Yakuza bile hayalete inanır ve titrer, korkar. Zaten bu Japonların müthiş hayal gücünden dolayı Japonların korku oyunları ve korku filmleri bir ekstra korkunçtur. Çünkü Japonlar biraz düşünün, biraz fazla düşünüyor bu korku işlerini falan. Sovyetler mimarisi gibi bir yere geldik yine, iyi mi? <laughs> Neyse. <laughs> Lan evden on beş dakika ileriye yürüdüm. Çok garip yerlere geldim. Ee, kısacası abi yani Japonya'da zor. Japonya'da o şekilde bir ev bulmanız, o evi alıp restore etmeniz. Tam içinde sen yine oturursun, problem değil. Ama yani ya şöyle söyleyeyim ben sana. Atıyorum arsayı aldın ya, o arsadaki evi yıkıp yerine yenisini dikmen muhtemelen çok daha mantıklı, faydalı olacaktır ki genelde Japonlar bunu yapar. Her on yedi yılda bir evlerini yıktırırlar. Yeniden yaparlar veya işte restore edilebiliyorsa restore ederler ama genelde yıktırırlar o evleri. Ee, ya da işte Japon bir ev alacaksa üç dört yıl önce inşa edilmiş bir evi alır. Ki on beş yıl garanti otursun o evde. Yine apartmanlar için bu biraz daha değişiyor, apartman daireleri için falan ama yani müstakil evlerde durum bu şekilde. Yani arkadaşlar, yani hiç kimse babasının hayrına hiç kimseye bir şey vermiyor. Bir arada şey muhabbetleri vardı, bilmiyorum duydunuz mu gördünüz mü? Ee, Japonya'daki insan sayısı çok azaldığı için Japonya çiftleşme vizesi çıkarıyormuş. Gelip insanlar burada çiftleşip vize alabileceklermiş <laughs> falan. Japonya ve Doğu Asya ile alakalı çok fazla yalan söyleniyor size. Çok fazla aptalca şeyler söyleniyor. Ben burada bir vize alabilmek için kıçımı yırtıyorum. Adam orada çıkmış diyor ki abi niye çiftleşme vizesi almıyorsun ki o zaman diyor. Oğlum öyle bir vize yok, manyak mısın ya? Hangi ülke böyle bir şey yapar oğlum, kafayı mı yedin? Çıldırdınız mı siz ya? Evet, Japonya'da bir çocuk problemi var. Bir nüfus problemi var. Ama dünyadaki hiçbir ülke bu problemi böyle çözmez. Delirdiniz mi oğlum? Yani ülkeyi açık hava genel evine çevirirsiniz yani. Delirdiniz mi ya? Kafayı mı yediniz? Biraz mantıklı düşünün. Hayatta hangi milki, hangi millet, özellikle Japonlar gibi hangi ırkçı millet şey der. Abi elin Amerikalısı, Türk'ü, Norveçlisi gelse de bizim kızları düdüklese diye hangi millet bakar? Deli misiniz oğlum? Kafayı mı yediniz? Açın gözünüzü ya. <laughs> Çıldırmayın. <laughs> Yani biraz mantıklı düşünün. O yüzden e, Japonya ile alakalı böyle yalan yanlış, işte yok şu şu bedava, şurada şunu yapmak ücretsiz falan gibi bir, bir şey duyduğunuz zaman altında bir bit yeniği arayın. Çünkü Japonya'da ücretsiz şeyler var. Arada bir ücretsiz şeyler dağıtılıyor. Ama genel olarak ücretsiz değiller yani. O kadar diye. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bedava ev muhabbetiyle alakalı, akiya muhabbetiyle alakalı. Size de şuradan geçen treni göstereyim.
Evet, geçti gitti. Hangi line acaba bu ya? Bilmiyorum. Vay be. Öyle yani. Benim anlatacaklarım bugün bu kadar. Eğer <laughs> videoyu beğendiyseniz like atmayı ve eğer telefondan izliyorsanız hype beğeni patlatmayı, bir de üstüne Discord'a gelip e, akşamları bizlerle oyun oynamayı unutmayın. Benim bu aralar sınavlarım bittiği için, şu an görünürde hiçbir sınavım kalmadığı için artık girmem gereken, çok rahatım. Çok daha rahat bir şekilde akşamları Discord'a gelip takılıyorum falan. Bence siz de Discord'a bir gelip uğrayabilirsiniz. Beraber eğleniriz falan. Ayrıca de buradan videonun en sonuna kadar izleyen insanlara küçük bir haber, haber vermiş olayım. Ee, katıl üyelerine özel, daha hangi seviye olduğunu belirlemedim ama en düşük seviye değil de e, bir üst seviyelere şey koyacağım. Ee, kendi hazırladığım N beş konu anlatım videolarını koyacağım. Böyle tüm setin tamamını bitirip veya çeyreğini bitirip böyle dört parça halinde atacağım. Ee, N beş e, video serisi yapmayı planlıyorum. N beşi hiçbir kaynak olmadan, hiçbir ekstra ek kaynak olmadan öğrenebileceğiniz bir video serisi yapmayı planlıyorum. Bence sizin de hoşunuza gidecektir eğer Japonca öğrenmek istiyorsanız. Ki yani Türkiye'de Japonca kaynak sayısı çok kısıtlı. N beşi bitirdikten sonra N dörde geçeceğim. N dördü bitirdikten sonra N üçe geçeceğim. E bunu peki niye şimdi şu ana kadar bekledim? İki sebebi var. Bir, N iki almayı bekliyordum. Hem G P T hem J L P T'den N ikiyi ben aldım. N ikiyi kazandım. O yüzden artık size ben, abi ben sertifikalı bir Japonca bilen insan olarak size N iki öğretebilirim diyebilirim. Yani bunun ee, göğsümü kabartarak, göğsümü gere gere ben size Japonca öğretme kabiliyetim var. Çünkü benim bu dile yeterliliğim, kabiliyetim var diyerekten ben size bunu öğretebilirim. Çünkü bazı insanlar gibi gelip de size Japonya'da altı ay takılıp da daha sonra e, Türkiye'ye dönüp ben Japonca öğretmenliği yapıyorum demeyeceğim. <laughs> o, o, o insanlar gibi de sizin paranızı sömürmeyeceğim, merak etmeyin. O yüzden Japonca eğitim serilerine başlayacağım. Online yapmayacağım. Şu anlık online yapmayı düşünmüyorum. Ama üyelere özel canlı yayınlar ve e, konu anlatımları yapacağım. Ve full Türkçe olacak bunlar. E, bulabildiğim kadarıyla Türk, size Türkçe kaynaklardan yapmaya çalışacağım. Ama şunu unutmayın. Japonca kaynakların büyük bir çoğunluğu İngilizce olacağı için e, size direkt ücretsiz olarak göndereceğim kaynaklar da e, bu İngilizce olacak ama şu an planladım bu en azından. Ama konu anlatımları Türkçe olacağı için de sizin de çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Peki size Japonya'ya gelmeden önce N beş biliyor olmanız size ne kazandıracak? Bir, Japonca okulundan üç ay e, kazanmanıza olanak sağlayacak. Yani üç aylık parayı ödememe şansınız olacak. Peki N dördü bitirirsiniz. altı yedi aylık bir kazanım sağlayacaksınız Japonca okulundan. Peki N beş, N dört Japonya'ya gitmeden bitirilir mi? Çok kolay bir şekilde bitirilir. Yapılmayacak bir şey değil. Japonca'nın grameri ve Türkçenin grameri zaten birbirine çok benziyor. Kelimeler benziyor. Telaffuz zaten neredeyse aynı. O yüzden hiçbir problem çıkacağını ben düşünmüyorum. Bunu da buradan haberini vermiş olayım. Öyle yani. E bu peki ne zaman gelir? E, planladığım kadarıyla ilk çeyrek, N beşin ilk çeyreği. Hiç, hiçbir problem çıkmazsa ya Şubat sonu ya da Mart ortası gibi gelecektir. O geldiği zaman zaten duyurusunu yaparım. Önce sıfırıncı bölümü yükleyeceğim, e, de-, dersin. O ücretsiz olacak, merak etmeyin. Kalanını da artık ücretli mi yaparım, ücretsiz mi yaparım onu bir düşüneceğim. Ama muhtemelen ücretli yap- yapacağım gibi görünüyor. Çünkü bu bayağı uğraş gerektirecek bir iş ve, e, belli bir noktada, e, gittiğim part-time, gittiğim işten izin alıp, e, aç kalma pahasına yapacağım bir iş olacak çünkü bu. Öyle yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani biraz uzattım konuyu yine ama sağ olun, teşekkürler. Ben de buradan eve doğru artık dönerim. Gezdim, gördüm. Eğlendim, anlattım. Umarım siz de eğlenmişsinizdir ya. Her neyse, kendinize iyi bakın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bay bay.